İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırıları devam ediyor. İsrail ordusu Gazze'deki Nuseyrat mülteci kampına saldırı düzenledi. Saldırı sonucu aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda Filistinli yaralandı. Yaralanan Filistinliler Deir Belah kentindeki Aksa Şehitleri Hastanesi'ne getirilerek tedavi altına alındı. İsrail'e ait savaş uçakları Gazze kentinin Yafa Caddesi'ne de saldırı düzenledi. Saldırı sonucu aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda Filistinli yaralandı ve hayatını kaybetti. Saldırıda yaralanan siviller en yakın hastanelere kaldırıldı. Gazze'deki Sivil Savunma Biriminin yaptığı yazılı açıklamaya göre İsrail'in Deres mahallesinde Zeyno ailesinin evine düzenlediği hava saldırısında iki kişi öldü, on sekiz kişi yaralandı. İsrail'in Gazze kentine sabahtan bu yana düzenlediği saldırılarda otuzdan fazla Filistinli hayatını kaybetti. Diğer yandan Gazze'ye saldırıların başladığı yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana ölen İsrail askerlerinin sayısı üç yüz yirmi ikisi Gazze'yi karadan işgal sürecinde olmak üzere altı yüz yetmiş yediye yükseldi. Gazze'yi karadan işgale girişen İsrail askerleriyle Filistinli direnişçiler arasında sık sık çatışmalar yaşanıyor.